Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz yeni bahçeye hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere evde hummalı bir çalışma var, devam ediyor. Ve ben her geldiğimde bir şeyler taşıyorum eve, söylüyorum biliyorsunuz. Ve burada askılı saksılardaki bir krasula tarzı bitkim vardı ya arkadaşlar. Şunun rengine bakar mısınız? Ne kadar muhteşem olmuş. Bir yandan da netlemeye çalışıyorum. Çok rüzgar var bugün. Yani siz şu anda benim evde çekmiş olduğum kapaklı saksılarımın videosunu izliyorsunuz. Ama ben şu anda buradayım. Eşya getirdim yine. Üst katı self-floor yapmışlardı arkadaşlar. Orası laminat parke olacak. Bazı türlerimi hep geçen hafta geldikçe getirdim buraya. Ama şunların şu renklenmelerine. Burada ne olmuş bakayım. Bir şey olmamış arkadaşlar. Bakın rengi bu şekilde olmuş. Benim kalan şu Tissiflora variegated'larım da burada arkadaşlar. Tabii ki daha daha güzel olacaklar. Burada çünkü orman havası bol oksijende arkadaşlar. Şu renklerine. Yani muhteşem muhteşem. Hepsi harika. Bakar mısınız şu güzelliklere? Kimisi de yavruluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ben at, tavuk ve yanmış hayvan gübresi granülü kullanıyorum biliyorsunuz. Bakın para ağacım da burada. Hatırlarsanız şu ikinci elde antikacıdan aldıklarım. Yine bakın Bluebird ve Elegance. Arkadaşlar bunların hepsi dolu dolu saksılar. Ve buraya gelmişken de görün istedim. Neleri getirmişim, neler yapıyorum. Evi de arkadaşlar. Bugün niçin buradayız? Mutfak lavabosunu değiştireceğim arkadaşlar. Da onun ölçüsünü almaya geldik. Ve bakın bu da benim yine ayrıca olan bir Neon Breaker'ım. Bakın o da yavruluyor. Ve benim bu arkadaşlar First Lady'm tam bir leğen First Lady. Bakın arkadaşlar şu tontişlerin, cicişlerin şu güzel kontürlerine. Muhteşem oldu, muhteşem. Burada da böyle bir sedum türüm var. Bunu da çok seviyorum. Bu da renkleniyor. Belçika'dan almıştım ben onu arkadaşlar. Burada da benim pandacığım var. Bakar mısınız? Yeni yeni bebişlerini veriyor. Burada kuş cıvıltıları içinde hepsi arkadaşlar. Bir de askılı saksılarımı zaten astığımı göstermiştim size. Ha, bir de ne göstereceğim. Bazı garaj malzemelerimi getirdim. Bahçe kulübesinin içine koydum. Raflar var burada ama ben kendi raflarımı kullanacağım. Çünkü benim raflarım ağaçtan, Ikea'dan almıştım. Buradaki raflar metalden. Ve bazılarını arkadaşlar geçici şimdilik buraya koyu koyu verdim.
Ve bunlar hep buraya bir şekilde dizayn yapacağım. Aklımda dizaynlar var. Ve kanalıma yorum yapan herkese sonsuz sevgiler sunuyorum. Çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Özellikle Azerbaycan, Bakü'den bana o kadar çok yazan, selam gönderen var ki size de sonsuz sevgilerimi gönderiyorum. Kardeş ülke ya da nasıl iki bayrak tek millet mi? Öyle bir cümle vardı. Şimdi yanlış hatırlamayayım. Ve hepinize, Azerbaycan'a, herkese sonsuz sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Azerbaycan, Avrupa'daki gurbetçi Türkler, Almanya, Fransa, Hollanda, İrlanda. Beni her yerden izliyorsunuz. Biliyorum. Ve arkadaşlar bakın, bu da bana Maria'nın gönderdiği bir variegata para ağacı. Bunu da buraya getirdim. Bakın benim tontişlerim burada. Sizinle birlikte bakımını yapmıştık. Hatta yavrulayanlar bile var. Bakın arkadaşlar. Bunun ismi, bir sürü isim söyleniyor buna arkadaşlar. Bizim buradaki ismi Pink Ruby, öyle söyleyeyim. Hollanda seralarında Pink Ruby diye geçiyor. Zaten bakın şöyle bir kontürlenmeleri var. Böyle nasıl diyeyim? Bizde alak alak derler. Bulgaristan göçmenleri şimdi beni çok iyi anlayacaktır. Bulgaristan Türkleri. Blushful diyen de var. Ama bizim burada dediğim gibi ismi Pink Ruby. Bunu ben Nurcan Hanım'dan almıştım diye hatırlıyorum. Ütopya Çiçek Evi son saksıydı o zaman. Ben canlı yayını kaçırmıştım. Ve buradan da ona sevgiler olsun. Böyle ben güneşe doğru çeviriyorum arkadaşlar. Bizim Serap Paksoy da geçen videosunda bahsetmişti. Ben saksılarımı, yani bu tarz olanları mesela diyelim bir ay bu şeklinde tutuyorum. Bir ay sonra da böyle çeviriyorum. Çünkü bakın görüyorsunuz burası çok yavrulamış. Ama diğer taraf güneşi görürse daha çok yavrulayacaktır. Bir de bakın kadraja ne girdi arkadaşlar. Ben dün benim evin orada Overijse'da Kringwinkel'dan iki tane antika aldım. Bunları şimdi hatırlayacaktır beni izleyen kıymetli, yaşça benden tecrübeli sevgili annelerim var. Buradan hepsine sonsuz sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Özellikle Ayla'cığım Aşkın Gözyaşı'nda video çektiğim için çok sevinmiş ve değerli anneciği de bana çok selam söylemiş. Ben de ellerinizden öpüyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Ne demek, ben her soruya elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum. Bakın orada ben ütü buldum arkadaşlar. Kömür ütü. Hemen bunu görür görmez hemen elime aldım. Ve buradan kapağı şeyden açılıyor arkadaşlar. Ve bunu da hatırlarsınız. Bu da bakır bir kömür kovası arkadaşlar. Bayağı da eski bakın. Yani bunu da hemen aldım. Çok güzel. Ben böyle şeylere de bayılıyorum. Bakın muhteşem. Bunu ne yapacağım biliyor musunuz? Verandamda dekor olarak kullanacağım. Şöyle de çekivereyim size şu antikaları. Bayağı da büyük bir şey. Öyle söyle göstereyim yani size. Çok büyük. Ütünün yanından bakınca. Ve Ben bahçedeki bazı türlerimi hep getirdiğimi söylemiştim. Bakın şu kontürlenmelere. Hiçbir türü es geçmeyin arkadaşlar. Şunun şu yapraklarının güzelliği o kadar güzel olacak ki seneye bu daha da dolduracak bu saksıyı. İnanın değme Korelilere güzel. Bakın bu da burada yavruluyor. Bunları da getirdim. Ve benim arkadaşlar neydi bu? Santaritam. Bunu Hollanda'dan aldığım özel bir Santarita. Bende çünkü Santarita'nın 3 türü var. Bakın bu da buraya alışmış galiba, bir sürü beybiler veriyor. Bakın bu da buraya iyi gelmiş. Çünkü bu yani alalı ben bunu 7-8 ay oluyor. İyi bakın yavruluyor. Bu da burayı sevmiş anlamına geliyor. Ve orikulamdan bir demet <laughs> arkadaşlar. Bu yatmış galiba. Evet, bunu da şöyle bir dikelim. Şöyle. Evet, bu da buraya alışıyor. Renkleri değişecek zaten. Ve kivilerim çok renklenmiş burada. Bakar mısınız şu renk cümbüşüne? Burada da arkadaşlar bu burnun yavrusuydu. Ben taşırken bunu kırdım. Taşınırken böyle şeyler olabiliyor. Bunu da şimdi emanetten buraya tutturdum. Bu da benim bir agavoidusum. Kıştan bahara girerken çok fırtınalar oldu. Ben bunun yanmış yapraklarını aldım arkadaşlar ve her yerinden bu şekilde yavruluyor. Ve Sempervium'um. Bu da özel bir aeonium. Kocaman oluyor. Bakın. Bunu da getirdim. Bunu da, bu da Lucipan diye bir çiçek arkadaşlar, paylaşmıştım ya. Hatta Sare abla bana yazmıştı onların tohumları oluyor diye. Evet, tohum yaptı Sare abla bunlar. Bunları seneye de dikeceğim. Bakın bu da benim özel kamp ateşim. Variegata kamp ateşi arkadaşlar. Yine benim para ağacım. Özel tür leş kaktüsüm. Bu sene de açacak galiba. Dibine de bir şeyler hep tutturdum yani. Hep var. Yine benim iris çiçeğim. Yıldız, dahliyam, turuncu ve drakom arkadaşlar. Drakom burada müthiş renklenmiş. Bakar mısınız? Ben bunun alt yapraklarını aldım çünkü baharda şey oldu. Bakın şöyle aşırı soğuk rüzgarlardan oldu bu. Aldım ve nasıl güzel oldu. Yani korkmayın. Benim gibi yapın. Yani hiçbir şey olmaz. Bakın dibinde de bebişleri var. Ve benim muhteşem kaktüsüm. Onu da getirdim buraya. Şu anda da aşırı bir rüzgar var. Bu da benim Türkiye'den getirdiğim arkadaşlar Opuntia Santari'den. Bakın mosmor olmuş soğuk rüzgarlardan. Arkadaşlar bunu da ben geçen arabayla taşırken hafiften yamuldu, bir şeyler oldu. Bunu da düzelteceğim. Burada da Variegata arkadaşlar kaktüslerim var. Bunları dikeceğim. Şu anda malzeme getirdim. Hem düzenlerim. Yine benim bakın Variegata para ağacım. Onu da şöyle çevireyim. Bu tarafı güneş alsın. Evet, bunlar önceden olan yanıklar. Almamışım. Alayım hazır görmüşken. Bunu da geçenlerde gittiğim bir yerde gördüm. Beringen'de, oradan aldım.
Ve bakın bu parmak kaktüslerimi de getirdim. Onlar da burada açıyorlar. Bakın şunların renklerine, muhteşem güzel. Bu turuncu devamlı açıyor arkadaşlar. Ve kapımın önündekiler. Japon güllerim. Ve arkadaşlar bu saksıyı da getirdim buraya. Bu neydi? Fantastik. Ay neydi? Graptoveria Fantastik, öyle bir şey olacak ismi. Yine benim zeytin ağacım ve dibindeki bebişler. Yine getirebildiklerimi hep getirdim arkadaşlar. Bakın benim klematisim de nasıl açıyor. Öbek öbek açıyor burada. Yani işte arkadaşlar bir kısmını getirdim dediğim gibi burada bu şekilde. Ha bir de burada lavantam var arkadaşlar. Bu gerçek lavanta. Şöyle de bir şey söyleyeyim. Bizim buradaki lavantalar daha farklı. Kokusu olarak da yapısı olarak da bunlar daha hani paketlerde satılan kokan lavantalardan. Çünkü lavantaların da cinsleri var. Türkiye'dekilerden farklı, onu söyleyeyim. Kesinlikle farklı. Çünkü benim Türkiye'deki oturduğum sitede vardı ve böyle değildi. Ve bakın her yere de böyle yayılıcı tür dikmişler. Her yerde de bundan var yani. Bahçenin her yerinde var. Çiçeğini görmek isteyenlere de çiçeği de böyle. Ve arkadaşlar ben şimdi arabadakileri yerleştirmeye devam edeyim. Ve evin önüne de arkadaşlar bu saksıları şimdilik buraya koydum. Geçenlerde gittiğim bir bahçe ve çiçek marketten bu süt güğümünü almıştım. Onu da buraya dekor olarak koydum arkadaşlar. Burada çok kullanılıyor. Ve gülüm de burayı sevmiş. Bakın açmış bu muhteşem iki renkli gülüm. Ve diğer saksılarımın bir kısmını da buraya koydum. Bakın onlar da buradalar. Bakın şuna bakın. Değme Korelilere bin basar yani şu saksı. Kırmızılaşması harika. Mutlaka bu türden alın. Türkiye'de böyle toplu toplu dikin. Bakın bu da öyle. Ve kelebek kanadı dediğim. Bu kırmızısı, morunu Flora Lux'te zaten size gösterdim. Ve şirek ağacım arkadaşlar. Şirek ağacım biraz bozuldu. Ama burada 3 kök vardı. Pardon. 3 cins vardı. 3 kök dediğime bakmayın. Dilim sürçtü. Şu cinslerden bir tanesi bozuldu. Çünkü çok yağmur yağdı. Çok yağmur yağdığı için de böyle bir bozulma yaşadı. Sıkıntı değil. Şirek ağacı her yerde satılıyor. Alırım dikerim yani. Bakın bu yayılıcı türlerden yine burada da dolu var. Semperlerimin bir kısmını geçici olarak buraya koydum. Çünkü önemli olan evi zamanında boşaltabilmek arkadaşlar. O nedenle şimdilik buraya koydum. Küpeli açmaya devam ediyor. Bakın küpeli daha da açmış size çekim yaptıktan sonra. Bakar mısınız?
Yani böyle kiraz gibi. Bizde kiraz tarzı derler böyle çok açan şeylere. Kiraz küpeli mi diyeyim size? Ne diyeyim bunun ismini? Bakın kökünü de çekeyim. Kökü de burada. Bayağı da bir çok yani. Artık odunlaşmış yaşlı kökler her zaman için daha iyidir. Ve bir kısmını da böyle cam önlerine koydum arkadaşlar. Orada şey var. Halloween var. Bakın Halloween'i de getirdim buraya. Şurada. Onu da şöyle size çekivereyim. Böyle güneşe çevireyim. Aslında ben güneş diğer taraftan batıyor diye o şekilde çevirmiştim. Biraz düzelsin diye. Ama iyi de gelmiş yani. Böyle kalsın. Bakın daha böyle yaprakları şey olmuş. Böyle dolgun dolgun olmuş böyle. Sık sık sıkı sıkı olmuş. Herkes işler yapıyor herhalde. Sesler de bayağı bir geliyor videoda yani. Dış mekan sesleri yani. Bir de şu bir tane türü vardı ya arkadaşlar. Hollanda'daki seradan almıştım. Bunu ben ilaçladım arkadaşlar. Çünkü bunu şey sardı. Karınca sardı. Ama toparlıyor şu anda. Bakmayın buralara. Bakın hep buradan minik minik bebekler geliyor. Karınca sarınca arkadaşlar bazı türlerde böyle olabiliyor. Ve ilaçladım, kurtardım. Artık burada bu şekilde büyüyecek ve benim şu muhteşem çam ağacım. Arkadaşlar bu çam ağacının kıymeti gerçekten benim için paha biçilemez. Bu ağaç burada kalacak. Zaten bu ağaca özel alan bu bölge. Yani ben burada zaten hani buraya sebze meyve dikmeyeceğim için buraya bu ağacı dokunmayacağım. Soranlar var çünkü ağaç ne olacak diye. Ağaç kalacak arkadaşlar. Bu ağaç kesilir mi yani? Asla. Allah herkese böyle ağaçlar nasip etsin de diyorum yani. Diğer tarafları biliyorsunuz. Ha, bir şey göstereceğim size bu arada. Geçen çekime gelmiştim ya size. Ertesi gün tekrar geldim. Bakın ne göstereceğim. Her yerde Çin feneri çıkmış arkadaşlar. Bakar mısınız şunlara? Altın çilek de olabilir. Çin feneri de deniyor. Bunlar böyle turuncu oluyor. İçinde meyveleri oluyor arkadaşlar. Dolu var, dolu her yerde bakın. Burada her yerde çıkmış. Yani bunları da yok etmeyi düşünmüyorum. Çünkü buraya adapte olmuş. Bakar mısınız? Dolu var. Şurada da var. Bakın her yerde Çin çileği ya da altın çilek. Bakın şu karşılarda da var. Çimleri biçip buraya kompost için atmış. Kadıncağız çok yaşlıydı çünkü. 81 yaşındaydı. Kızı ve damadı ile birlikte evi teslim ettiler. Kızı daha çok ilgilendi gerçi. Bakın her yerde ne var? Altın çilek ya da Çin feneri dediğimiz o çiçek ya da meyve arkadaşlar. Her ikisi de. Buralar hep dolu. Yani üstleri de dolu. Hatta şuralarda da çıkmış bakın. Yani size göstereyim şöyle. Buranın da çöp günü çarşamba günüymüş şansıma. Bakın her yer, her yer dolu yani dolu. Bakar mısınız? Nurcan bunlardan istersen gel al benden. Bak dolu var. Sen de bahçeye dikersin. Çok faydalıdır bunun meyvesi. <laughs> Nurcan şimdi buradan sesleniyorum sana. Gerçi özelden hep görüşüyoruz. Ve değerli arkadaşlar işte böyle.
Ve bize kolay gelsin. Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.